Rüyada kendini hasta görmek, çoğunlukla kişinin içsel sıkıntılarına veya ruhsal dengesizliklerine işaret eder. Bu tür rüyalar bazen fiziksel sağlık sorunlarının da habercisi olabilir. Ancak genellikle sembolik bir anlam taşır ve yaşamda bir dengesizlik ya da uyumsuzluk olduğuna dikkat çeker. Kişinin bilinçaltında yaşadığı huzursuzluklar bu rüya aracılığıyla kendini gösterebilir. Bu nedenle böyle bir rüya gören kişinin hayatındaki dengeyi gözden geçirmesi faydalı olabilir. Hastalık sembolü, çoğu zaman kişinin iç dünyasındaki duygusal yaraları ve bastırılmış hislerini temsil eder. Rüyalarda ortaya çıkan bu sembol, aynı zamanda korkuların ve kaygıların bir yansıması olabilir. Bu tür rüyalar, kişinin stresle başa çıkma yöntemlerini sorgulaması gerektiğine işaret eder. Sağlığa özen göstermek ve duyguları açıkça ifade etmeyi öğrenmek bu süreçte önemli bir rol oynar. Böylece hem fiziksel hem de ruhsal iyilik hali desteklenmiş olur. Bu tür rüyalar kişinin kendine karşı daha şefkatli olmasının ve içsel iyileşme için adımlar atmasının gerekliliğini hatırlatır. Rüya, yaşamda pozitif değişiklikler yapmanın önemini vurgular. Aynı zamanda negatif enerjilerden ve toksik ilişkilerden uzaklaşarak daha pozitif ve iyimser bir yaşam sürmenin değerine dikkat çeker. Bu mesajlar, bireyin ruhsal ve duygusal sağlığını güçlendirmesine yardımcı olabilir.